Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kutup Macerası'nın ikinci dersiyle birlikteyiz. İkinci dersimizin konusu while döngüsü olacak. Tıklayalım ve dersimize geçiş yapalım. Şimdiye kadar arkadaşlar biz for döngüsünü görmüştük. Yani kaç kez tekrar edeceğini bildiğimiz döngüler. Ama bu sefer farklı bir döngü stili var. Hemen başlayalım. Buzların üzerinde ilerleyerek sonuna kadar gidip kovadaki balıkları toplamama yardım eder misin? Ancak kovada ne kadar balık olduğunu bilmiyorum. Yani arkadaşlar bizim içinde kaç tane balık olduğunu bilmediğimiz bir kovadan balıkların hepsini toplamamızı istiyor. Biz ne yapıyorduk şimdiye kadar? For döngüsüyle işte üç yazıyordu, üç tane tekrar yapıp balıkları topluyorduk. beş yazıyordu, beş tane tekrar yapıyorduk, döngü kullanıyorduk. Topluyorduk ama şimdi ne yapacağız? Artık adedini bilmiyoruz. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen bakıyoruz. Move diyorum. Başla direkt komutuma başlıyorum. Kaç kez ilerliyorum? bir, iki, üç, dört kez ilerliyorum. Adedim belli mi? Belli. Hemen ne kullanacağım? For döngüsü. Aldım buraya. dört kez tekrarla dedim. Neyi tekrar edeceğim? Hareketi. İlerleme hareketini tekrar ediyorum. Geldim. Kovaya kadar geldim. Şimdi balıkları toplayacağım. Nasıl topluyorum? Loops'a geliyorum. Burada ne var? Olduğu sürece diyor arkadaşlar. Alıyoruz bunu. Ne olduğu sürece? Hemen bakalım bize ne vermiş? Balık var olduğu sürece diyor arkadaşlar. Hemen alıyoruz bunu. Kovada balık olduğu sürece ne yapacağız? Biz toplama işlemini yapacağız. Çalıştıralım. bir, iki, üç, dört kez ilerle. Balıkları topluyor arkadaşlar. Evet, görevi yerine getirdik. Gördüğünüz gibi bir adet belirtmedik. Kaç defa döneceğini belirtmedik. Ne dedik? Balık olduğu sürece topla. Okuyalım. Buzların üzerinde ilerleyerek sonuna kadar gidip kovadaki balıkları toplamama yardım eder misin? Ancak kovada ne kadar balık olduğunu bilmiyorum. Yine aynı şekil. Ne yapacağız? Geleceğiz kovaya kadar ve balıkları toplayacağız. Yönümüz nereye bakıyor arkadaşlar? Dış tarafa bakıyor. Bizim yol tarafına bakmamız gerekiyor. Hemen başla diyorum. Ne taraf? Sağ tarafa dönüş yapacağız. Hemen sağa dön diyorum. Döndük. bir, iki, üç adım ilerle. Hemen döngümüzü kullanalım. Adeti belli. For döngüsü. üç kez ne yapacak arkadaşlar? İlerleyecek. Geldik kovanın üzerine. Yine diyoruz ki loops'tan olduğu sürece dön. Ne kadar olduğu sürece? Balık var olduğu sürece dönecek. Ne dönecek arkadaşlar? Toplama işlemi dönecek. Çalıştırıyoruz. Sağa döndü. üç adım ilerledi ve balıkları topluyor. Tamam dedik.
Sırada üçüncü. Buzların üzerinde ilerleyerek kovadaki balıkları topla. Ancak ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Tamam, yine aynı mantık. Yönümüz arkadaşlar yola bakıyor. Bir, iki adım ilerliyorum. Bilmediğim adetteki kovayı topluyorum. İki adım ilerliyorum. Bilmediğim adetteki kovayı topluyorum. Evet, bazı şeyler biliniyor, bazıları bilinmiyor. Bizim adetimiz, hareketimiz belli. O yüzden move'dan başla diyorum. Ne yapacağız? Loops'a geliyorum. İki kez tekrarlanacak bir döngü. Ne yapacak iki kez? İki kez ilerleyecek şu şekilde. İki ileri. İlerledikten sonra kovanın üstüne geliyor. Kovada ne yapıyor? Olduğu sürece dönecek. Ne olduğu sürece? Balık var olduğu sürece dön. Ne yapacak dönerken bizim döngümüz? Toplama işlemi yapacak. Çalıştırıyoruz. İki ilerle, balıkları topla. İki ilerle, balıkları topla. Yeni aşama diyoruz. Ve dördüncü bölüme geçiş yapıyoruz. Yine var mı farklı bir şey? Balıkları topla. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Tamam diyoruz. Bakalım şimdi bir, iki, üç, dört adım ilerliyoruz. Topluyoruz. Sağa dön. bir, iki, üç, dört adım ilerle. Yine belli olan bir şeyler var. For döngüsü kullanacağız. Başlaya geliyorum. Burada ne diyeceğim arkadaşlar? İki kez tekrarla. İki tane kova için iki kez tekrarlıyorum. Neyi tekrarlayacağım? Yine bir adımımız belli. dört adım ilerle. Şöyle dört adım ilerliyorum. Geldim kovanın üzerine. Burada ne yapacağım? Olduğu sürece, ne olduğu sürece, balık var olduğu sürece toplama işlemini yap. Tamam, balıkları topladık. Sağ tarafa dönmem gerekiyor. Sağa dön ve aynı işlemi yap. Çalıştırıyorum. Evet, ikinci kovayı da topluyoruz. Topladık ve görev bitti arkadaşlar. Tebrikler diyor. Yeni aşamaya geçiyoruz. Beşinci bölümdeyim şimdi. Ne diyor bize? Buzların üzerinde ilerleyerek kovadaki balıkları topla, ancak ne kadar olduğu bilinmiyor. Yine aynı muhabbet. Tabi bu sefer ne var arkadaşlar? Önümüzde buz parçaları var. Bunları da kıracağız. Yine şöyle bakarsak iki tane grubumuz var. Bir, başla diyelim ve döngümüzü alalım. For döngüsü alıyorum. İki kez tekrarlıyorum. Çünkü işte bir kaya parçalayacak, balık toplayacak, kaya parçalayacak, balık toplayacak. Aynı işlemi iki kez yapacak. Hemen bakıyoruz ne yapacağız iki kez? Bir adım ilerle. Burada ne yapıyoruz? Kayayı parçalıyoruz. Parçaladıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? İki adım ilerleyeceğiz. Bir, iki adım ilerliyoruz. İki adımdan sonra kovanın üzerindeyiz. Kaç kez dönecek? Olduğu sürece. Ne olduğu sürece? Balık var olduğu sürece balıkları topla. Daha sonra aynı işlemi yerine getir diyoruz. Çalıştıralım.
Kırdık. Balıkları topluyoruz. İlerliyoruz. Kırdık. En son topluyoruz ve görevi bitiriyoruz. Yeni aşama diyerek altıncı bölüme geçiş yapıyorum. Ne diyor? Buzların üzerine ilerle. Yolun sonunda aç olan pengueni beslememe yardım eder misin? Ancak ne kadar aç olduğunu bilmiyoruz. Yine bizim bir önceki dersimizde penguen üzerine sayı yazıyordu. Biz ona göre besleme yapıyorduk. Ama şimdi doyasıya kadar besleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş adım ilerliyoruz. Hemen bir hareket yapalım. Başla diyelim. Ve for döngümüzü alalım. beş kez ne yapacağız? İlerleyeceğiz. İlerledikten sonra geliyorum. Olduğu sürece diyoruz. Ne olduğu sürece? Penguen aç olduğu sürece ne yapacağız onu? Besleyeceğiz. Çalıştıralım. Evet, ilerledik. Pengueni besledik. Karnı doydu. Görev tamamlandı. Sırada yedinci bölüm var. Ne diyor? Buzların üzerine ilerle. Aç olan penguenleri beslememe yardım et. Ancak ne kadar aç olduklarını bilmiyorum. Tamam diyoruz. Yine bir zikzaklı yolumuz var. Hemen başlayalım. Başla diyoruz. Şöyle bakalım şimdi. Bir adım ilerliyoruz. Sağa dönüyoruz. İlerliyoruz. Sola dönüyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir adım daha ilerliyoruz. Ne yaptık? Penguenin aşamasına geldik. Daha sonra aynı işlemi yine yapıyoruz. O yüzden iki kez tekrarlanacak bir döngü alalım. İki penguen için iki kez. İçerisine yazıyoruz. İlerle, köşe noktadayız. Sağa dön. Döndük. İlerliyoruz. Sola dönüyoruz buradan. Sola döndük. Bir adım daha ilerliyoruz. Şu an arkadaşlar penguenin olduğu bölüme geldik. Burada ne yapacağız? Olduğu sürece döneceğiz. Ne olduğu sürece? Penguen aç olduğu sürece dön. Ne yapacak dönerken? Besleme işlemi yapacak. Diğerinde yine aynı şekilde tekrar ile besliyoruz. Evet, geldik. Penguenimizi besliyoruz. Geldik. Penguenimizi besliyoruz. Tebrikler diyor. Yeni aşamaya geçiş yapıyoruz. sekizinci bölümdeyiz. Ne diyor bize? Buzların üzerinde ilerleyerek aç olan penguenleri beslememe yardım eder misin? Ne kadar aç olduklarını bilmiyoruz diyor. Yine ortaya bir buz parçaları gelmiş. Bunları da kıracağız. Yine arkadaşlar şöyle bakalım. İki tane penguen var. Bir başla diyoruz ve for döngüsünü alıyoruz. İki kez tekrar edecek döngümüz. Ne yapacak? Hemen başlayalım. Bir adım ilerliyoruz. Ne yaptık? Hemen buz parçasının önüne geldik. Burada parçala diyoruz. Buz parçasını parçalıyoruz. Bir, iki adım ilerliyoruz.
Şöyle bir, iki adım ilerle. Şu an penguenin üzerindeyiz. Loops kısmından olduğu sürece diyoruz. Ne olduğu sürece? Penguen aç olduğu sürece ne yapsın arkadaşlar? Beslesin. Tamam, besledi. Daha sonra ne yapıyorum? Bir adım ilerliyorum ve sola dönüyorum. Nerede sol dönüş? Burada. Sola döndük. Yine aynı işlemi yerine getiriyoruz. Çalıştıralım. İlerle kır, pengueni besle. İlerle kır, pengueni besle. Yeni aşama diyerek ne yapıyoruz? dokuzuncu bölüme geçiş yapıyoruz. Bayrağın olduğu buzula ulaşmam için bana yardım eder misin diyor arkadaşlar. Şimdi bayrağa kadar geleceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? bir, iki, üç, dört, beş kez bir döngü yapıp for döngüsü yapıp ilerleyebiliriz. Şöyle loops'a bakalım, bir farklı bir şey var mı? Evet var. Varana kadar, yani bayrağa varana kadar diyor arkadaşlar. Yani ben burada bir for döngüsü kullanmak yerine bu döngüyü kullanabilirim. While döngüsü bu. Başlıyoruz. Bayrağa varana kadar ne yapsın? İlerlesin. Yani burada on tane olmuş, beş tane olmuş, dört tane olmuş önemli değil arkadaşlar. Bizim hedefimiz bayrak. Bayrağa ulaştığımızda işlem biter. Bu arada hiç Python kodlarına bakmadık. Nasıl yazıyor ona bakalım. Gördüğünüz gibi while döngüsü burada belli arkadaşlar. While diyor. Şurada bayrağa ulaşana kadar false, yani bayrak false olana kadar diyor arkadaşlar ilerle. JavaScript'e bakıyorum. Yine aynı kodu var. Bloktan çalıştıralım. İlerliyoruz. Şu an bir sayımız yok. Bayrağa ulaştık. Görev bitti. Yeni aşama diyorum. onuncu bölüme geçiş yapıyoruz. Ne diyor? Bayrağın olduğu buzula ulaşmam için bana yardım et. Edelim. İlk baştan başla diyorum. Başladıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bir sağa dönme işlemi yapalım. Sağa döndük. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş kez. Ama biz ne kullanıyoruz? Sayının önemi yok. Bayrak var olana kadar, yani varana kadar ilerle. Çalıştıralım. Evet, ilerliyoruz. Bayrağa ulaştık. on birinci bölümdeyiz. Bayrağın olduğu buzula ulaşana kadar bana yardım et. Yine aynısı. Bu sefer arkadaşlar ne yapıyor? Tam ters yöne bakıyor. Geriye dönmemiz gerekiyor. Şöyle başla diyorum. Ne yapacağız? Sağı veya solu tercih ediyoruz. İki defa sağa döndüğümde doğru yolu bulduk. Şimdi varana kadar ne yapacağız? İlerleyeceğiz. Şu şekilde ilerle diyorum. Evet, yolunu buldu ve bayrağa kadar kaç adım olduğu önemsiz ilerliyor. Tamam dedik. on ikinci bölüme geçiş yapıyoruz.
Bayrağın olduğu buzula ulaşmam için bana yardım eder misin diyor. Tamam diyoruz. Bayrağa varana kadar arkadaşlar ne yapacak? Hareket edecek. Başla diyelim. Bayrağa varana kadar diyelim. Ne yapacak bayrağa varana kadar? İlerleyecek. Şu kutucuğa geldi. Burada ne yapacak arkadaşlar? Sola dönecek, pardon sağa dönecek. Sağa döndü. Bir adım ilerledi. Şu kutucukta. Burada ne yaptı? Sola döndü. Daha sonra ileri sağ ileri sol olarak ne yapıyorduk? Biz her adım olarak for döngüsü kullanıyorduk. Şimdi bayrağa varana kadar bu hareketleri sürekli olarak döndürecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aynı hareketleri belirli bir sayı sınırlaması olmaksızın bayrağa varana kadar çalıştırıyor. Yani bayrak daha uzakta da olsa aynı kodumuz işe yarayacaktı. Tamam diyoruz. Yine bir zikzaklı yolumuz var. Başla diyorum. Kaç defa gideceğinin önemi yok. Bayrağa varana kadar çalışacak. Ne yapacak? İki adım ilerliyoruz. Bir, iki adım ilerle. Bu noktaya geldim. Buradan ne yapıyor? Sağa dönüyor. Yine iki adım ilerliyor. Yani bir önce tek adım olanı bu sefer iki adımlı olarak yapmış arkadaşlar. İki adım ilerledikten sonra sola dönüyor. Tamamdır. Çalıştırıyoruz kodumuzu. Evet, ilerliyor. Gördüğünüz gibi şu kodu yazdık. Varana kadar aynı kodu çalıştırıyor. Yeni aşama diyorum. on dördüncü bölüme geçiş yaptık. Bayrağın olduğu buzula ulaşmam için bana yardım eder misin? Yol üzerindeki balıkları da toplamayı unutma. Tamam dedik arkadaşlar. Bu sefer düz gitmiyoruz. Bir de balık toplayacağız. Başla diyorum. Ne yapacak? Bayrağa varana kadar. Ne yapacak arkadaşlar bayrağa varana kadar? Bir, iki adım ilerle. Şu an balıkların üzerindeyiz. Bir tane balık olduğu için direkt bir kez topla diyorum. Aynı işlemi yapacağız. Çalıştıralım. İlerle topla. İlerle topla. İlerle topla. İlerle. Mavi bayrağa vardık. İşlem bitti ve başarıya ulaştı. Sırada arkadaşlar son bölüm on beşinci bölüm var. Tamam diyoruz. Yine balıkları toplaya toplaya ilerliyoruz. Hemen bakalım. Loops'a geliyorum. Varana kadar diyorum. Move'a geliyorum. Başla diyorum. Bayrağa varana kadar ne yapacağız? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört adım ilerliyoruz. Ne var burada? Belli bir sayı var. O yüzden for döngüsü. dört adım ilerle. İlerledik. Şu an kovanın üzerindeyiz. Ne yapsın orada? Toplasın balığı. Bir tane balık. Topladıktan sonra sağa dönsün. Bu işlemi ne kadar yapacak arkadaşlar? Burada bayrağa varana kadar. Çalıştırıyoruz.
Evet, topladık. İlerliyoruz. Topladık. İlerliyoruz. Topladık. Devam ediyoruz hala. Bayrağa geldik. Ve arkadaşlar şu an ders iki while döngülerini bitirdik. Gördüğünüz gibi for döngüsü belirli bir adette hareket edeceksek for döngüsü, adet belli değilse, yani kaç adım atacağımız, kaç balık toplayacağımız veya kaç penguen besleyeceğimiz belli değilse while döngüsünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste ne yapacağız? Koşulları işleyeceğiz. Gelecek ders görüşmek üzere.